O kelimeler fısıldasın dilden, hep dilden, gönüllerden. Tale'al bedru aleyna min seniyyetil veda, vecebe şükru aleyna ma de'a lillahi da. Tale'al bedru aleyna min seniyyetil veda, vecebe şükru aleyna ma de'a lillahi da. Çaresiz dertlerin dermanı sende, gel ey gönüller sultanı bize gülümse. O kadar ihtiyaç duyuyoruz ki her asırda tek sultan sensin gönüllerde. Çaresiz dertlerin dermanı sende, gel ey gönüller sultanı bize gülümse. O kadar ihtiyaç duyuyoruz ki her asırda tek sultan sensin gönüllerde. Medine'ye girdiğin gibi gel, veda tepelerinde. O kelimeler fısıldasın dilden, hep dilden, gönüllerden. Tale'al bedru aleyna min seniyyetil veda, vecebe şükru aleyna ma de'a lillahi da. Tale'al bedru aleyna min seniyyetil veda, vecebe şükru aleyna ma de'a lillahi da.
T T Net yılın internet. Evinizde telefon olmasa da internet.
Şimdi evinizde telefon olmasa da internetiniz olacak. T T Net yalın net limitsiz paket on iki ay ayda elli dokuz doksan dokuz lira. Üstelik modem içinde. Hadi T T Net satış noktalarına. T T Net'le her şey mümkün.
T T Net yılın internet. Evinizde telefon olmasa da internet.
Şimdi evinizde telefon olmasa da internetiniz olacak. T T Net yalın net limitsiz paket on iki ay ayda elli dokuz doksan dokuz lira. Üstelik modem içinde. Hadi T T Net satış noktalarına. T T Net'le her şey mümkün.
on bir ayın sultanı Ramazan ayı kainata tüm bereketiyle geldi. Kur'an ayı Ramazan'da Kanaltürk ekranlarından açılan bir pencereyle sizleri Mekke ve Medine'ye bağlayacağız. Siz değerli izleyicilerimizi kutsal kitabımızın indirildiği mübarek topraklara, İslam'ın güneşinin doğduğu yerlere misafir edeceğiz. Dünyanın merkezi, Müslümanların kıblegahı, yeryüzündeki en mübarek yer, Allahu Teala'nın dünyanın dört bir yanından gelen misafirlerini ağırladığı dünyadaki merkezi Kabe'ye ve yapılan ibadetlere kadar çok özel konular paylaşacağız sizlerle. Araştırmacı yazar Fatih Çıtlak'ın sunumu, Serdar Tuncer'in sesiyle Mekke'den Medine'ye programı Ramazan ayı boyunca her akşam Kanaltürk ekranlarında.
otuz T L'lik nar yapan hazır kartlılar yüz elli T L'lik konuşup mesajlaşıyor. Üstelik Ramazan boyunca iftardan sahura her yöne elli T L'lik konuşma ve mesajlaşma hediye. Turkcell, hayat Ramazan coşkusunu paylaşınca güzel.
Türkiye'nin ilk ozonsuz doğal mineralli suyu. Elmacık su.
Sütten gelen mucize. Çamavlu Kozak. Yüzde yüz doğal ve katkısız.
Türkiye'nin ilk ozonsuz doğal mineralli suyu. Elmacık su. Üstelik B P A'sız damacanada.
Biz de hızlıyız tabii ama bir yere kadar. O viraja daha önce giren çok oldu. Ama böyle çıkanı hiç görmedik. Sanki pençeleri varmış da yola geçirmiş gibi.
Petlas, yeni şehir efsanesi.
Türkiye'nin ilk ozonsuz doğal mineralli suyu. Elmacık su. Atatürk Orman Çiftliği güvencesiyle.
Doğadan sanata. Yurtbay Seramik.
Sütten gelen mucize. Çamavlu Kozak. Yüzde yüz doğal ve katkısız.
Sevgili izleyicilerimiz, sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sahurname programındasınız. Hocam program başlamadan önce bana o alanın orijinal kelimesiyle söylemişti. Ben de o ne ya demiştim. Onu şimdi söylemiyor. Niye söylemiyor bilmiyorum. Çünkü biz programda güzel ve özel kelimeler öğrenmeye alıştık.
Evet.
Hocam neydi o alanın tam karşılığı?
Yo, o yeri gelirse söylenir. Olmaz ki.
Ö Hayır hayır, o alanın bir başka kelimesi vardı ya, onu söylemeyecek misin?
Siparişte yok arkadaş. Abraş, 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 abraş.
Abraş.
He.
Heh. Yani o ala tenlilere abraş deniyormuş.
Son, evet.
Bu arada onu da öğrendim.
Birincisini anlatmıştık. İkincisi kel olan insana geldi.
Evet.
Efendim ne istersin dedi sen dünyada. Vallahi dedi benim bana bir saç verin de güzelleşeyim de başka hiçbir şey istemiyorum dedi. Onu böyle bir sıvazladı. Sıvazlayınca olduğu gibi saçları yerine geldi.
Saçlar çıktı.
İnsanın bir kısım özellikleri ve güzellikleri var. Melek tekrar sordu. Peki dedi sen en çok hangi mala sahip olmak istersin dünyada? O da dedi ki ben sığır isterim. Sığır lazım olur bana deyince o da buna efendim gebe bir inek verdi. Doğum yapacak bir inek verdi. Bir de Allah sana bunu bereketli kılsın diye de dua etti.
İlkini de deve yavrusu vermişti. Ona dua etmişti.
De, tabi deve yavrusu vermişti. Ha. Ondan sonra kör olanın yanına geldi. Sakın kelle körden, topal geliyor çekil yoldan derler ya. Çekil yoldan kasıt ona yol ver demektir o. Adam topal zaten yürüyemiyor garibim. Bir de seninle uğraşmasın. Yol ver geçsin. Efendim geldi körün yanına. En çok istediğin şey nedir arkadaş dedi. Vallahi en çok gözümün açılmasını istiyorum dedi ya. Gözüm açılsın başka bir şey istemiyorum arkadaş dedi. Açıldı gözü, gözü açılır açılmaz şöyle bir baktı, dua etti. Peki dedi ne istersin sen mal olarak ne istersin deyince efendim ben bir koyun istiyorum dedi.
Mal olarak.
Koyun. Bak deve, sığır, koyun.
Koyun.
Efendim üçü de mübarek hayvanlar. Ha, efendim bunu da ona döl veren bir koyun verdi ve onun için de dua yaptı. Oradan ayrılıp gitti. Ama deve yavruladı, sığır yavruladı, efendim öbürüsü yavruladı. Dolayısıyla çoğaldı bunlar. Çoğaldı. Hepsinin istediği yerine geldi. E ama bunun neticesinde bir de imtihan var. Bir de imtihan var. Fakirsin, fukarasın, hiçbir şeyin yok. Uğraşıyorsun, koşuyorsun, yalvarıyorsun, yakarıyorsun. Efendim neticede bir kısım şeyler elde ediyorsun. Elde ettiğin bu şeyler seni bir anda sana eskiyi unutturuyor. Eskiyi. İstanbul İmam Hatip'te iken bize Arapça kitabımızda bir e, şey anlatırdı oradaki parça. Efendim padişah Kendisi sarayda yaşıyor ama sarayın bahçesinde de kendi eski evi var. Eski evi. Her gün o evi görüyor. Diyor ki sen buradan buraya geldin. Bunu unutma. Hani yumurtadan çıktın, kabuğunu beğenmiyorsun ya. O yumurtayı unutma arkadaş. Unutma. Şimdi oğlan e, tahsile gitmiş çocukcağız. E, tahsil yapmış, uzun müddet köye gelmemiş. Neticede köye gelmiş, babası düven sürüyor. Yaz şeyi. Efendim, o dirgen diye üç çatallı bir alet vardır. Onunla sapları falan böyle yüklerler. Bakmış bakmış oğlan unutmuş tabii. Bir de bir de enaniyet var ya efendim. Ya bir yanına gitmiş ya demiş, baba bu nedir Allah aşkına demiş ya. Bu böyle upuzun yatıyor burada. Oğlum ucuna <laughs> basarsan ne olduğunu söyler demiş. O ucuna basınca alnına <laughs> alnına vurunca bu dirgen de amma terbiyesizmiş demiş. Ha, öğrendin değil mi oğlum demiş. Neymiş o? Ha. Onun için biz şimdi yumurtadan çıktık, kabuğumuzu beğenmiyoruz. Geldik İstanbul'a, o Allah'ım ya Rabbi, Allah bir şeyler de verdi. Verince yağmurlu havalarda, yağmurlu havalarda ben sonradan zengin olanları çok güzel tespit ederim. Niye? İnsanların yanından geçirken adam gibi geçiyorsa o sonradan görme değildir. Sonradan görme gavurdan dönme derler bizde. Atasözüdür o. Efendim ama benim gibi sonradan gördüyse vurur geçer, vurup geçince de adamların üzeri başı her tarafı berbat olur. Ha. Onun için esasını unutmayacaksın, özünü unutmayacaksın, evveliyatını unutmayacaksın. Melek döndü dolaştı abi, bunları şeye geldi, imtihana geldi. Önce kime geldi? Önce efendim e,
De, deve yavrusu verdi.
deve yavrusu verdiği alatenli adama geldi.
Alaya geldi yani.
Abraş olan adam işte. Alatenli abraş. Ona geldi. Fakirim ama çok kötü bir kıyafette. Fakirim, yoluma devam edemiyorum. Ben bir yola gideceğim. Ne olur bana bir deve versen de beni yerime ulaştırsa. Öyle o kadar çok verilecek yeri var ki kardeşim. Hadi git dedi ya. Hadi git, Allah versin dedi. Allah versin. Hadi yürü yallah. Hadi gitti adamcağız. Ama gitmeden önce de dedi ki ya ben seni bir yerden tanıyorum dedi ya. Sen eski filan adam değil misin dedi ya. Bu mal sana nereden kaldı? Ya bu mal bana babamdan kaldı dedi ya. Ha, öyleyse dedi, eğer bu mal sana babandan kaldı ise Allah seni eski haline çevirsin diye bir dua edeyim dedi. O zaman anlayalım ki babandan mı kalmış, sonradan mı elde etmişsin? O dua yaptı, eski haline döndü abi. Eski haline. Allah bu. Görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Ondan sonra ikinci insanın yanına gitti. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ona da dedi ki ya benim çok ihtiyacım var. Ne olur bana bir tane hayvan versen de onun sağsam efendim sütünden istifade etsem, çoluğumun çocuğumun geçimini temin etsem filan deyince vallahi çok isteyen var, hangi birine vereceğiz kardeşim dedi ya. Git Allah aşkına, hadi yoluna devam et dedi. Yahu dedi Allah aşkına ben seni bir yerden tanıyorum. Nereden tanıyorum ben seni dedi ya. Sen eski filan adam olmayasın dedi ya. Yok dedi, hayır. Nereden kaldı sana bu mal? Bu mal babamdan kaldı dedi ya. Eğer doğruyu söylemiyorsan Allah seni eski haline çevirsin dedi.
Eski haline dönüverdi abi. Geldik, tabii gel oldu.
O da kel oldu.
Döndü geldi kör olana. Selamun aleyküm, aleyküm selam. O da ama numarası yapıyor filan. Dedi ki ya böyle böyle işte. Benim ihtiyacım var. Sen de bana bir versen de koyun efendim. Ben onunla birazcık ihtiyacımı temin etsem filan. Aman kardeşim dedi, ha şuradaki sürü var ya, sen sürünün tamamını götür dedi ya. Ben gözüm görmeyen bir adamdım dedi. Allah bana bir Allah dostunu gönderdi. O benim gözlerimi sıvazladı. Ben elhamdülillah dünyayı görür hale geldim. Mal, mülk, servet. Al kardeşim ne kadar istiyorsan götür dedi. Öyle deyince melek dedi ki azizim ben sizi imtihana gelen bir görevli meleğim ben. Allah gönderdi beni, sizi imtihan için gönderdi ama siz imtihanı kazandınız. Şimdi Gürkan Bey bugün on dokuzuncu oruç, on sekiz gündür Allah'ın imtihanını kazandım mı kazanmadım mı? Önemli olan o. Yoksa Ramazan ha bitti. on gün sonra bayram olacak. on gün sonra hep beraber olacağız. İçen de içmeyen de, yiyen de yemeyen de, tutan da tutmayan da hep beraber olacağız. Ama nerede beraber olacağız? Sadece şekilde beraber olacağız. Şekilde. Biri var ki sabahın köründe, ayazda, fırtınada, tipide camiye gidecek, musluktan abdest alacak, elleri donacak, camiye gelecek. Öbürüsü de yatakta horul horul uyuyacak ve ikisi aynı olacak. Adalet mi bu? Onun için Allah Teala zerre miskale zerretin hayran yere, miskale zerretin şerren yere diyor ya, zerre miktarı hayır işleyenle karşılığını görecek, zerre miktarı şer işleyenle karşılığını görecek. Onun için saygıdeğer seyircilerimize diyoruz ki, işte geldik, işte gidiyoruz. Ana rahminden düştük geldik pazara, bir de kefen aldık döndük nihayet mezara. Kaldı on bir gün, on bir gün. on bir gün sonra bu fazilet mevsimi, bu bereket mevsimi, bu rahmet mevsimi kepengi kapatıyor. Kepenkler kapanmadan önce alışverişinizi yapın.